Mide kanseri ülkemizde yine sık görülen kanserlerden birisi. Şikayetleri işte böyle gastrit, ülser gibi rahatsızlıklarla çok benzer olduğu için maalesef bazı durumlarda gecikmiş teşhisler ortaya çıkabiliyor. Erken mide kanseri dediğimiz, yani çok yüzeyel olan mide kanserinde midenin ameliyat edilmeden sadece o bölgenin kazınmasıyla veya çok küçük cerrahi işlemlerle tamamen iyileşme şansı oluyor. Ama maalesef daha ilerlemiş olan mide kanserlerinde işte midenin bir büyük oranının ameliyatta çıkarılması gerekiyor. Bu tedavi de çoğu zaman yeterli olmuyor. Tekrarlamasın diye ışın tedavisi, kemoterapi uyguluyoruz. E, mide kanserinde de yeni geliştirilmiş ilaçlar var. E, meme kanserinde kullandığımız bir takım e, ilaçlar, akıllı ilaçlar, antikor tedavileri. Eğer o testler uyumluysa mide kanserinde de çok etkili ve ülkemizde de kullanıyoruz. Yayılmış olan hastalarda eğer e, bunlara uygun ise, aşı tedavisine, akıllı ilaçlara uygun ise kemoterapiyle beraber ve kemoterapi bittikten sonra da bunlara devam ederek çok iyi neticeler almaktayız.